Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz Minecraft'ın hiçbir sürümünde oturma yok. Bugün size modsuz nasıl oturulur onu göstereceğim. İsterseniz başlayalım da şu ada açılsın. Ben de yapmayı denedim, oldu, beğendim. Şimdi size nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Çünkü bakın arkadaşlar, ev yapıyorsunuz, koltuğa ihtiyacınız olur, yapar, eviniz güzel olur. Her sürümde işi olur. İstiyorsanız sahtesini bile yükleyin, yine de olur. Evet, gerek Allah. Bakın arkadaşlar, bunu yapmamız böyle. Şöyle bin tuşu aktif, bin tuşu aktif olacak da ben size yapılışını göstereyim. Şimdi bir blok kırıyoruz. Altına end portalı koyuyoruz. Sonra üstüne meşe ağacı tahtası, ray. Yanından, ay yanından değil, şöyle kırdık. Ondan sonra şöyle yanın yanlış yandan şu taraftan Allah. Üf. Şimdi devam ediyoruz. Ben şunu bir dik durduramadım ah. Dibine girsem olur mu acaba? Heh. Şimdi şunu şöyle yaptığımızda o onun içine alıyor. Envanterinizin boş olması lazım. Böyle bir hal alıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Sonra geliyorsunuz. Dur. Ben bin tuşunu aktif edeyim de. Bin. Ve bir dakika. Ve evet, koltuğumuz hazır. Binebiliyorsunuz. Oturuyorsunuz. Ve bu kadar. Evet arkadaşlar. Buna böyle yanlarına kapanabilir tuzak eklentileri yapabilirsiniz. Ama ben böyle sevdim. Evimde kullanırım. Arkadaşlar ve şöyle de yapabilirsiniz bunu. Bir dakika.
Acaba bir şey deneyeceğim. Şöyle bir koltuk yapacak olsam. Hani Minecraft'ta oluyor ya şöyle çoklu koltuk. Yani şuraya kadar iki, dört, altı olsun, tamam. yedide de dönüş. Şuraya kadar tamam. Hepsini şöyle bir koyun. Koyayım. Yanlış anlamayın, tahtayı üstlerine koyuyorum. Sonra hepsine ray. Olur mu acaba? Bilemedim ki. Tren gidebilir. O yüzden korkuyorum. Evet. İlla tekli olacak. Olan olacak. Yok arkadaşlar, çoklu da olmuyor. Sadece tek kişilikli oluyor. Şimdi size bunu bir evde göstereceğim. Şöyle küçük. Küçük demeyeyim de. Kocaman bir eviniz var. Kocaman eviniz var. Ama oturmak istiyorsunuz. Her şeyiniz var. Dolabını, dolap yok ama Minecraft'ta onu bir şekilde yaptınız. Bir şey, böyle oturan olsun diyorsunuz. End portalı. Endsiz oluyor mu acaba? Dur, endsiz deneyeceğim. End portalı. Evet arkadaşlar, end portalı. Üstüne bu. Ay pardon. Ray. Lan bu ray bana gıcık mı? Ben burayı ağzına vurdum. Oraya niye dönüyorsun lan? Bak şöyle yapsam bile. Evet. Heh, oldu. Şimdi şeyimizi şu kol meş odunu merdiven. Size herhangi bir taş merdiven olur. Başka merdiven olur. Herhangi bir istediğinizi kullanabilirsiniz. Heh. Ve bunları kırmak zorunda olacaksınız. Bir dakika, ben bunları şuraya bir koyayım. Neredeydi o?
Ya buradadır. Heh, bu. Hmm, ben bunu sevdim. Galiba yere yapıyorduk. Evet, kırdık. Aferin bize. Kaç. Evet arkadaşlar, evinize bundan yapıp bin tuşuna basacaksınız. Bin. Tamam. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve iyi seyirler.